iPhone'daki dosyaları yedeklemek için efsane bir cihaz buldum şu anda yanımda. Gelin yakından bakalım. M S I'ın Data Mag adını verdiği bu cihaz gördüğünüz gibi MagSafe ile telefona bağlanabiliyor. Bu kablo çok hızlı veri transferi gerçekleştirebiliyor. Şu an elimdeki cihaz saniyede yirmi gigabit veri aktarabiliyor. Fuarda tanıtılan bir de saniyede kırk gigabit veri aktarabilen yeni bir model daha var. Bu arkadaşlar isterseniz bir terabayt, isterseniz iki, isterseniz de dört terabayt veriyi kaydedebiliyor. Videolarınızı ProRes olarak, yani daha sonra istediğiniz gibi montajlayabileceğiniz şekilde çekmek istiyorsanız zaten böyle bir cihaza ihtiyacınız var. Bir de olay sadece telefonda değil, isterseniz bilgisayarınıza da takabiliyorsunuz. Şöyle güzel bir aparat yapmışlar. Şuraya MagSafe'i takıp çalıştırabiliyorsunuz. Kablonun haşmetini gördünüz değil mi? Saniyede kırk gigabit. Bu sayede siz ek olarak şuradaki dizüstü bilgisayara dört terabayta kadar ek S S D depolama alanı açabiliyorsunuz. Şu teknoloji hakkında ne düşünüyorsunuz? Örnek veriyorum, bir terabaytlık iPhone almak yerine daha düşük kapasitede daha ucuz bir iPhone alıp böyle yedekleme çözümleri kullanmak mantıklı mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Maceralarımız devam edecek. Takipte kalın.